Kanalıma hoş geldiniz para koleksiyonerleri. Bugün sizlere Darphane'nin hatıra para olarak ürettiği hayvanlar serisinden Akdeniz Foku 1 lirayı tanıtacağım. Türkiye Cumhuriyeti Darphanesi Anadolu'da yaşamış ve yaşamaya devam eden 20 hayvanın parasını 2009 yılından 2016'ya kadar bir seri olarak satışa sunmuştur. Sıradaki hayvanımız Akdeniz Foku'dur. 2013 yılında satışa sunulmuştur. Paramızı gösterelim. Paramız şu şekilde. Bir Akdeniz fokunun suratı vardır. Bimetal bir paradır. Üstte de Akdeniz foku yazmaktadır. Diğer yüzünde nominal değer 1 Türk lirası yazmaktadır. Üstte Türkiye Cumhuriyeti. Yanında da çiçek motifleri bulunmaktadır. 2013 yılında basılmıştır. Çapı 26.15 milim, ağırlığı 8.3 gram. Baskı tipi normaldir. Kenarları tırtıklı. Baskı adeti yurt içinde 4000, yurt dışında ise 11.000 adettir. Darphane'nin satışa çıktığı ürünler biliyorsunuz yurt dışında da satılıyor. Koleksiyonerler için güzel parçalardan bir tanesidir. Yurt içerisinde sadece 4000 adet basılmıştır. Bu da bunu parayı değerli kılıyor. Paramızın değeri bu şekilde özel föyü ile birlikte 300 TL değerindedir. Görmüş olduğunuz gibi föyü de çok güzel tasarlanmış. Paramız bu şekilde. Bu seride Anadolu'da yaşamış olan ve yaşamaya devam eden hayvanlarımızı tanımamız amaçlı yapılmıştır. Güzel bir bilgi amaçlı yapılmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Serimizin devam etmesini istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenip yorumlarda istediğinizi belirtebilirsiniz. Herkese iyi koleksiyonlar diliyorum.